Merhabalar, ben İlker Akanter. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere M bir işlemcili Mac cihazlarınıza nasıl oyun oynayabilirsiniz bunu göstermeye çalışacağım size. Aslında Mac'in macOS tarafına daha doğrusu direkt native olarak çalışan oyunlar var. Ama Windows tabanlı oyunları ARM işlemcili, daha doğrusu ARM işlemcili de ARM tabanlı işlemciye sahip işte M bir ve yeni çıkacak olan M bir Pro ve M bir Max'lerde nasıl oynayabilirsiniz? Kısa yoldan bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi bu videoyu çekerken size, e, Mac'in ekranını bir yandan da kaydedin ve bunun için de Mac'in kendi ekran kayıt programını kullanacağım. E, daha önce kullanmadım. O yüzden umarım bir kalitede ya da görüntüde bir sorun olmaz video boyunca. Eğer olursa da şimdiden sizlerden özür diliyorum. Uzun lafın kısası, gelin şimdi Mac'in ekranına geçelim. Önce size kullandığım Mac hakkında bilgi vereyim. Mac Mini üzerinde çekiyorum ben bunu. on altı gigabayt yerleşik belleğe sahip, iki yüz elli altı gigabayt da S S D'si var. Şurada bir tane daha harici diskim var. Bunu birazdan size açıklayacağım. Ekran kısmını size rahat rahat çekim yapabilmek için Full H D'ye aldım. Normalde Ultra Wide monitör kullanıyorum. Ama bu video sizin ekranlarınıza tam otursun diye bu şekilde aldık. Dediğim gibi depolama olarak da şu anda böyle bir sürü disk var. Şimdi bunu kapatalım. Ee, bu videonun asıl konusu Crossover isimli uygulamamız. Crossover Windows uygulamalarını macOS, Linux ya da ChromeOS üzerinden çalıştırabilmenizi sağlıyor. Şimdi oyun, program ücretli bir yazılım. Ee, o nedenle para vererek satın almanız lazım ya da internetten temin etmeniz gerekiyor. Ben nereden temin edeceğinizi paylaşmayacağım ama kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Şimdi web sitesini ben linklerini aşağıda vereceğim. Açtığınız zaman hangi sürümü kuracaksanız onu seçiyorsunuz. macOS'u seçtiğimiz zaman karşınıza iki tane seçenek geliyor. Buy Now, satın al ya da Trial. İstiyorsanız on dört günlük trial'ını kullanabiliyorsunuz ücretsiz olarak. Buy Now dediğimiz zaman da iki tane ödeme seçeneği çıkıyor. Eskiden üçtü, şimdi ikiye çekmişler. on iki ay boyunca destek almak istiyorsanız elli dolar para veriyorsunuz. Çok büyük para değil aslında Mac kanadını düşünürseniz. Ömür boyu destek almak istiyorsanız da beş yüz dolar para veriyorsunuz. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ömür boyu on katı kadar para veriyorsunuz. Bu uygulamayı on yıl kullanacak mısınız? Ya da bu uygulama on yıl güncellenecek mi? Bilmiyorum. Tercih sizin.
Şimdi şunu indirelim. Ben daha önce dışarıdan bu uygulamayı temin ettim. Son sürümü bu. Ve bunu da şimdi kuracağım. Nasıl kuracağımızı göstereyim. D M G dosyasına çift tıklıyoruz. Burayı açacak. Açtıktan sonra da bunu Applications'a sürüklüyoruz. Yükleme işlemini yapacak şimdi. Sağ tarafta yapıyor. bir gigabaytlık bir dosya. Ondan sonra çalıştırıp ilk ayarlarını yapacağız. Bitti. Şunu da çıkar diyelim. Ekranda durmasın. Bunu da kapatalım. Bununla işimiz yok. Şimdi Launchpad'e gelelim. Crossover. Şimdi ilk başta ben size şunu göstermek istiyorum. Mac'te normal olarak Steam kurulu. Yani macOS uyumlu olan Steam kurulu. Açayım bir Steam'i sizin için. Evet, şu anda native olarak Steam macOS'ta çalışıyor. Bakın. Kapatma ve ekranı büyütme simgeleri sol tarafta. Neden bunu gösterdiğimi birazdan göreceksiniz. Mesela Library'e girdiğimiz zaman bakın kimi oyunlarda sol tarafında kurulamaz diye simge var. Neden? macOS sürümümüz otuz iki bit oyunları çalıştıramaz bla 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 diye bir sürü uyarı görüyorsunuz. Evet. Şimdi bunu çıkabiliriz buradan. Steam, Quit Steam diyelim. Şimdi Launchpad'den Crossover'ı çalıştıralım. Crossover burada. Bir kere tıklıyoruz. Programın açılmasını bekleyeceğiz. Eminim aç. Evet. Karşımıza Crossover geldi. Çok kolay bir şekilde uygulamaları kurabiliyorsunuz. Install a Windows Application'ı bir kere tıklıyoruz. Şimdi istiyorsanız eğer kuracağınız programın dosyası varsa, kurulum hali varsa buradan seçerek kurabiliyorsunuz. Ya da belli başlı programları aratıp kurabiliyorsunuz. Steam. Zaten bakın kendi çıktı direkt. Hangi dilde kurmak istiyorsun diyor. İngilizceyi seçiyorum. Continue diyorum. Burada her bir şey seçili zaten. Install diyorum. Bekliyorum. Bu kadar. Şimdi kendi kuracak ama daha sonra birkaç ayar daha yapacağız. Kurulum sırasında size fontlar kurmanızı isteyebilir. Kabul ediyorsunuz. Ne istiyorsa kabul edeceğiz kısacası. Çünkü Steam'in kendi fontları var. Ya da onun işte ya da çalışmak için gerekli dosyalara ihtiyacı olur. Onların hepsini kuruyorsunuz. Evet, Steam'i indirdi. Şimdi Steam'in kurulumuna geçiyoruz. İleri diyoruz. Türkçe seçiyoruz. İleri diyoruz. Hiç bozmayın. Direkt kursun. Kur diyoruz.
Bitir diyoruz. Bakın şu anda Steam çalışacak. İndiriyor şu anda Steam'in dosyalarını. Orada arka taraftaki bitti. Bunu kapatabiliriz. Şunu şöyle kenara çekelim. Steam'i buradan indirsin. Install application diyelim. İkinci bir yazılım daha kuracağız. Evet. DirectX kuracağız. DirectX for Modern Games. Bunu da tıklıyoruz. Bunu da kurmamız lazım. Continue diyoruz. Buradan hangisini kurmak istiyorsunuz diyor. Ben Windows yediyi tercih ediyorum. altmış beş bit olan. Siz istiyorsanız Windows on da kurabilirsiniz. Ama yedi daha stabilmiş okuduğum rehberlere göre. Ya da buradan direkt Steam'i seçebilirsiniz. İstiyorsanız Steam'in Steam'in ihtiyacı olduğu her şeyi kuruyor. Steam'i seçerek kuralım bu sefer. Continue diyorum. Install diyorum. Şu anda indiriyor. Bu arka planda indirirken ben Steam'e de giriş yapayım. Evet, gördüğünüz gibi Steam şu anda emülasyon üzerinden çalışıyor. Nereden anladık bunu? Bakın. Native Steam'de sol üst tarafta çalışıyordu. Ama emülasyon aynı Windows'taki gibi sağ tarafta. Buradan gördüğünüz gibi oyunlarımızın hiçbirinde de çalışmaz etmem demiyor. Şimdi bir Steam'i şuradan kapatalım. Şu kısım bir hayli yavaş. Müsaadenizle ben hemen düzeltip geliyorum. Şimdi oyunları kurmadan önce şuradan bir web sitesi göstermek istiyorum size. Apple Gaming Wiki nokta com. Şimdi burada farklı emülasyonlarla oyunların hangi şekilde çalıştığını gösteren bir site. Bunu da link olarak atacağım aşağı. Buradan oynamak istediğiniz bir oyunu önceden bir test edebilirsiniz. Nerede düzgün çalışıyor, nerede çalışmıyor. Çünkü e, M bir işlemcilerine birden fa-, fazla farklı emülasyon modu var. İşte Rosetta iki var. Ondan sonra Crossover var, Parallels var. Şimdi şuradan en, en üstüne tıklıyorum. M bir Compatible Games Master List. Bu analiz. Sol üst tarafta hangi, e, emülasyonla düzgün çalıştığını söylüyor. Mesela ben eski oyunlardan bir tane bir örnek vereyim. Mesela Left four Dead diyelim. Şuradan var mıymış? Ben hazır dosyasını da hazırladım. Evet, Left four Dead bir ve iki. Mesela bir unplayable diyor. Bizim şu kullanacağımız crossover şu sütun. Ama Left four Dead'deki playable diyor mesela. Perfect demiyor bakın. Playable. Oynanabilir. Frame arada bir düşebilir. Ondan sonra örnek veriyorum. Killing Floor iki. Bunda hiç denenmemiş crossover'da. Ama şu üst taraftaki Parallels. Bu da ayrı bir uygulama. Onu da belki ileride değin, değin, değinirim, bir videosunu çekerim. Onda da perfect çalışıyoruz. Yani oynamak istediğiniz oyunları buradan önce bir kontrol etmek daha mantıklı. Mesela Sims dediğimiz zaman var mı? Sims'lerin hiçbiri çalışabilir gibi durmuyor. Mesela şurada perfect diyor Sims'ler. Bakalım bu neymiş, yanılmıyorsam Rosetta iki.
Evet, Rosetta, yani Sims'i kurduğunuz zaman Rosetta iki üzerinden otomatik olarak emule yapıyor. Evet, şimdi bunu minimize edelim. Bu biraz daha uzun sürecek gibi duruyor. Yapacak bir şey yok. Bu arka planda kendi kursun. Bir anda hızlandı Arap atı gibi. Biz Steam'e gelelim. Şimdi şu üstte şişeler var. Bottle. Buna tıkladığınız zaman sonra Steam'e tıklıyorsunuz. Aşağıda Control Panel çıkıyor. Şimdi bu Control Panel'de bir iki tane ayar değiştireceğiz. Oyun denetleyicilerine girdiğiniz zaman gamepad'iniz varsa kullanabiliyorsunuz. Ben bir tane gamepad taktım ama nedense görmedi benim gamepad'imi. Logitech F üç yüz on emektar. Her şeyde kullandım. Belki Bluetooth'larda sıkıntı çıkarmıyordur. Onu ileride bakarım. Çünkü şu anda buradan göremiyorum bunu. Neyse. Buradan gamepad'inizi ekleyebiliyorsunuz. Oyunda gamepad ile oynayacaksınız. Wine Configuration'a girelim. Buradan bir iki ayar değiştireceğiz. Evet. Buradan mesela bazı oyunlarda ekstra ayarlar istiyor. Onları buradan ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Mesela şuradan bakayım, buradan gösterecek mi bize? Mesela Left four Dead diyelim tekrar. Left four Dead. Left four Dead iki. Tıkladım. Herhangi bir düzenleme yok. Bazı oyunlarda burada diyor ki şunu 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 eklersen o zaman çalışır. Şimdi orada hangi oyun olduğunu bilemeyeceğim. Siz oyunlarınıza bakarsınız. Eğer bir şeyleri ekle diyorsa buradan ekliyorsunuz. Ne eklemenizi istiyorsa buradan arıyorsunuz. Tıklıyorsunuz ve ekle diyorsunuz. Ondan sonra crossover'ı bir kapatıp açarsınız. O şekilde sıkıntısız da çalışır. Bu arada arka planda benim DirectX kurulumum da bitti. Şimdi devam edelim. Şimdi Steam'e sağ tıklıyoruz. Şuradan Settings'e geliyoruz. Şu alttaki üç tanesini işaretlemiş olmanız lazım. Bunu da seçiyorum. Bunu seçtikten sonra zaten reboot diyecek. Reboot'u da diyoruz. Bu ne işe yarıyor? Bu birazcık e, oyunların desteğini artırıyor. Compatibility derler ya. Bununla daha sorunsuz bir şekilde oyunları oynayabiliyorsunuz. Bu üçünü açtığım zaman performans arttırıyor. C T R L Q yapıyorum ben. Tekrar kapatıyorum. Alt Q daha doğrusu. C T R L Q diyorum. Sonra tekrar açıyorum. Evet. Artık Steam'i çalıştırabiliriz. Çift tıklıyorum Steam'e. Evet. Steam açıldı. İlk açılış biraz uzun sürebiliyor. Merak etmeyin. Çünkü sonuçta bunu emülasyonla yapıyoruz. Şunu kapatalım. Şimdi oyunlarımız burada. Steam'de birkaç ayar değişikliği yapacağım. Şuradan bir ayarlara girelim. İndirmeler, kütüphane klasörleri. Evet, şimdi burada biz oyunları hangi diske koyacağız onu seçeceğiz. Buradan artıya basıyorum. Şimdi burada normalde harici diskim görünmüyor. Bunun için Z diskine giriyoruz. Tamam diyoruz. Buradan şöyle aşağı inelim.
Volüme giriyoruz. Artıya basıyorum. Yetki istiyor. Tamam diyoruz. Burada bütün diskler mevcut. Adsız benim şuradaki diskim. Bunun içine giriyorum. Steam'e giriyorum. Steam Apps'e giriyorum. Diskimi ekledim. Burayı varsayılan yap diyorum. Steam'imi tekrar kapatıp açacağım. Evet. Şimdi gelelim oyunları göstermeye. Steam'e tıklıyorum. Oyunları yedekle ve geri yükle var. Buraya basıyorum. Yedekten geri yükle diyorum. Buradan seçeceğiz şimdi. Göz ata basıyorum. Burada normalde sizin harici diskiniz görünmez ya da kendi diski görünmez. Z'ye girerseniz volümlere giriyoruz. Buradan siz denediğiniz zaman yetki isteyebilir. Kabul edin. Diske erişim yetkisi versin. Adsız benim şu adsız diskimle aynı. Buraya giriyorum. Steam'e giriyorum. Left four Dead ikiyi seçiyorum. Seç diyorum. Gördü. İleri diyorum. Masa üstüne bir şey oluşturmasına gerek yok. on üç nokta seksen dokuz gigabayt Z diskin içine yükleyecek. İleri diyorum ve şu anda bekliyorum. Oyunu diskten çıkarıp kurulabilir hale getirecek. Bekleyelim birazcık. Evet, backup'tan kurulumu bitirdik. Şimdi de bir çalıştırmaya deneyelim. Bakalım çalışacak mı? Oyna diyorum. Lisanslı olarak Steam üzerinden bakalım. Menüsü geldi. Biraz sesi kısayım. Lisans yemeyelim şimdi. Bu kadar güzel video yaptık. Lisanstan yamulmayalım. Remote Play bile geldi. Süper. Seçeneklere bir girelim. Görüntüye bakalım. Full H D on altıya dokuz. Gelişmiş ayarlar. Olduğu gibi bırakacağım. Bu şekilde çalıştıracağım oyunu. Senaryo diyorum. Tek oyunculu. Zorlayacak bir bölüm açalım. Başlat diyorum. Bakalım çalışacak mı? Evreka! Karşınızda Left four Dead iki derken çöktü. <laughs> Çok güzel. <laughs> Tekrar deneyeceğim. Ama zaten playable diyordu. Oynanabilir diyordu. Ara ara çökmeler olabilir diyordu. Yüzümüzü kara çıkarmadı. Perfect yazmıyordu sonuçta.
Bakalım çökecek mi yine? Yine çöktü. Şimdi gönül isterdi ki size sorunsuz bir şekilde bir oyun gösterebileyim. Ee, ama Steam'den indiriyorum. Backup'lı çok oyunum yok. O nedenle iş uzun sürecek. Ben size ana mantığını anlatmaya çalıştım bu videoda. Bu sayede siz istiyorsanız, e, bu anlattıklarıma dayanarak uygulamayı kurabilirsiniz. Oynamak istediğiniz oyunları Mac'te deneyebilirsiniz. Dediğim gibi bu on altı gigabaytlık bir Mac ama sekiz gigabaytlıkta da, e, sorunsuz çalışıyor. Eğer on altılıkta çalışan bir oyun sekizlikte de çalışıyor, öyle söyleyeyim. Neden? Şimdi bunun Parallels'ten farkı ne? Parallels'te bildiğiniz gibi direkt bir Windows kuruyorsunuz sanal olarak ve ona belli bir çek-, işlemci çekirdeği ve belli bir RAM ayırmanız lazım. Mesela sekiz gigabayt RAM'de bir Mac'iniz varsa dört gigabaytını en azından Windows'a ayırmanız lazım ve oyunları dört gigabayt'ta oynamanız lazım. Bu bir sıkıntı. Ama crossover direkt Mac'in altında, macOS'un altında çalıştığı için RAM'den istediği kadarını el koyup kullanabiliyor. Çekirdekleri de aynı, işlemcinin çekirdeklerine de aynı. O yüzden, e, crossover bazı durumlarda daha avantajlı Parallels'e göre. Ama bu şekilde sekiz gigabayt RAM'de bir Mac'iniz, şey on altı gigabayt RAM'de bir Mac'iniz varsa Windows'a direkt sekiz ya da on iki gigabaytlık RAM'in tamamını ayırabilirsiniz. Orada da oyunu oynayabilirsiniz. Ama Parallels'in, e, M bir için olan sürümü yeni çıktı. E, daha denemedim. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda onu da deneyip bir karşılaştırma videosu çekmeyi düşünüyorum. Uzun lafın kısası. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Sizin olacağınız her abonelik benim için çok büyük bir avantaj. Kanalımı büyütmekte hem sponsor bulmada hem de destek bulmada çok büyük bir avantaj. O yüzden lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Çok görmeyin bizi. Teknoloji Odası'nı ayrıca Twitter, Instagram ve Facebook üzerinden takip edebilirsiniz. Benimle iletişime geçmek istiyorsanız Instagram'ı tercih edebilirsiniz. Ya da Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Orada da büyüyen kocaman bir aile olma yolunda ilerliyoruz. Discord'dan da iletişim kurabilirsiniz. Benimle ya da diğer moderatör arkadaşlarla. Onlar da elinden gelen yardımları yapıyorlar sizlere. Diyorsanız ki kardeş benim hiç sosyal medya hesabım yok, Instagram'ım yok, Discord'um yok. Ben eski kafalı bir adamım ya da ben sosyal medya kullanmıyorum ama sen nasıl iletişime geçebilirim diyorsanız da o zaman w w w nokta teknoloji odasi nokta net forumumuza gelerek oradan da iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.